Herkese merhaba, kanalıma Gebe Anne'ye hoş geldiniz. Herkesin de bildiği üzere ben Yağmur Ateş, doğum koçunuz, emzirme danışmanınız. Şimdi genellikle emzirme yolculuğunda annelerimizle biz e, yeni doğan döneminde buluştuktan sonra yolculuklarımızda herhangi bir destek duyarlarsa tekrar benimle iletişime geçebilme şansları doğuyor. Açıkçası bu ilişki gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü anne ile bebek arasındaki o ilişkinin çocuğun gelişimine kadar da bir yolculukta sizlere eşlik etmiş oluyorum. Bu gerçekten benim için onur ve gurur verici. Öncelikle bundan bahsetmek istedim. Bebeklerimizin e, emzirme yolculuğunda genellikle şu durumlarla karşılaşıyoruz. Bebeğim büyüdükçe, büyüme evreleri geliştikçe e, memeyi ısırma hallerine girebiliyorlar. Ve bu durumda birazcık annelerimizi kaygılandırabiliyor. Yani bebeğim memeyi ısırdı, ne yapacağım Yağmur Hanım'la karşılaşabiliyoruz. Buradan genel bir seslenmek istedim annelerime. Genellikle bebeklerimizde memeyi ısırma durumu aslında dişlerinin, damaklarının kaşındığı zamanlarda çok gözlemlediğimiz bir durum. O yüzden hani e, o süreci biraz daha anlayışlı geçirmenizi tavsiye ediyorum. Vereceğiniz tepki aslında orada bebeğinizin devam ettirmesine ya da durdurmasına sebep olacaktır. O yüzden hani mutlaka orada vereceğiniz tepkilere çok çok dikkat edin. Genellikle bebeğiniz memeye yerleştikten sonra orada e, emme refleksiyle beraber e, oyun haline de dönüştürüp böyle dişiyle damağıyla meme ucunu çekmeye başlayınca e, bu sefer siz eğer bu duruma çok öfkeyle, yani sinirli bir halde ya da tam emzirme anındayken bir anda çekmeyle bu e, tepkiyi gösterirseniz o zaman birazcık bebeklerimiz bu duruma irite olabiliyorlar açıkçası. E, dolayısıyla da e, bazen uzaklaşmaya sebebiyet verebiliyor. Çok da güler e, bir durumda olmamak da gerekiyor bir yandan. Yani çok gülerek ay anneciğim yap, neden böyle yaptın, bak canım çok acıdı deyip buna böyle gülerek tepki vermek de bazen bu e, süreci ilerletmeye sebebiyet verebiliyor. E, ve meme ucu çok hassas bir yer, hepiniz biliyorsunuz ki. O yüzden de hani meme ucularınızın e, bu noktada yanıyor olması, acıyor olması bebeğinizin de hani bu durumu devam ettirip ettirmemesiyle yoğunlaşacak bir durumdur. Vereceğiniz tepkiye çok dikkat edin. Ne kendinizi böyle bir anda geri çekin, öfke suratı oluşturmayın. Çok fazla işte gülerek tepki vermeyin. İkisi çok uç noktalar. Aslında evet, birisi çok öfkeyle yaklaştığınızda onu irite edebilir. Diğeri de çok yumuşak karşıladığınızı ve bunun normal olduğunu, aslında güzel bir şey, sizin de hoşunuza giden bir şey olduğunu e, aktarabilir bebeğinize. O nedenle de lütfen arada bir denge kurup ve bu durumu güzelce, nazikçe ısırdığı noktada dilinin kenarından serçe parmağınızla önce memenizden ayırıp sonra bu durumu gözlerinin içine bakarak açıklamalısınız. Anneciğim bak sen e, mememin ucunu ısırdığın için benim birazcık canım acıdı.
Şu anda çok canım acıyor tarzında hassasiyetinizi mutlaka dile getirin. Bu demek değil ki ah neden yaptın, ne yapıyorsun sen şeklinde öfkelenmek ya da gülerek hani normalmiş gibi karşılamak. Dediğim gibi arasında dengeyi siz kuracaksınız. Ama bu durum aslında normal. Sadece bunun devam etmesini sağlayıp sağlamamak sizin elinizde. Bu dönemde eğer meme ucunuz çok acıdıysa, yani bir sonraki emzirmeye ben dayanamam Yağmur Hanım diyorsanız da lanolin içeren bir göğüs ucu kremi kullanabilirsiniz güzel annelerim. Bu durum geçecek. E, yeter ki siz sabırlı olun, kararlı olun. Onlar da büyüyorlar. Bunun da farkına varın. Seviyorum sizleri. Herkese bol sütlü günler diliyorum. Hoşça kalın.